Kadı İyaz büyük alimlerimizden birisi bu, bu tür rivayetleri e, Efendimizin ev hayatıyla alakalı bu rivayetleri bir araya getirip bunları bir derlemiş ve orada şu konuları özellikle ifade etmiş. Efendimiz evde ne yapardı? Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinde kendi elbisesini kendisi dikerdi. Efendim elbiselerini kendisi temizlerdi. Koyunlarını kendisi sağardı. Yırtığını yamardı, pabucunu tamir ederdi. Evi süpürürdü, devesini bağlar, yemini verir, hizmetçiyle beraber yemek yer ve o hamur yoğurduğu zaman o da ona yardımcı olur idi. Çarşıdan aldıklarını da kendisi taşırdı. Şimdi bunlar ne kadar muhteşem örnekler. Yani bu tür ve buna benzer konularda e, bizim erkeklerimiz bir iş yapmak istese e, bunu bir başka erkek duyduğunda sen kılıbık mısın diyorlar. Halbuki kılıbıklık böyle bir şey değil. Kılıbıklık nasıldır? Hanım bir şey söylediği zaman yani ne olursa olsun onun dediği olacak, fır döneceksin. Böyle bir şey değil. Efendimizin yaptığı hanıma yardımcı olmak. Çünkü hayat bir paylaşmaktır. E, dünya hayatında birbirimize yardımcı olacağız. Dolayısıyla evde huzur olur, mutluluk olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani hizmetçisi hamur yaparken, yoğururken ona bile yardım ediyor. Evini süpürüyor. Yani yırtığını, yamasını tamir etmeye çalışıyor. Bu da onun ne yüce bir ahlakta olduğunu gösteriyor. Şununla bitirmiş olalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çarşıdan aldığını kendisi taşırdı ya. Ebu Hureyre radıyallahu anh bir gün efendim bir elbise almıştı çarşıda, Medine çarşısında. Öyle eve giderken hemen Ebu Hureyre radıyallahu anh, hani hepimiz olsa aynısını yaparız. Hemen eline yapıştı. Ben taşıyayım ya Resulallah dedi. Ben götüreyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki bir şeyi sahibinin taşıması daha uygundur buyurdu. Ve taşıtmadı. Hazreti Ömer de kendi hilafeti döneminde, Hazreti Ali de kendi hilafeti döneminde hiçbir zaman çarşıdan aldıkları bir şeyi bir başkasına taşıtmadılar. Devletin koskoca halifeleri Hazreti Ömer, Hazreti Ali böyle olmasına rağmen hadi taşıyayım bakalım ben devlet başkanıyım şudur budur böyle bir şey demediler. Tevazu ehli olduklarını yaşayışlarında göstermiş oldular. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve sahabe-i kiramı en güzel bir şekilde örnek alanlardan eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın, milletimizin selameti için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.